Güçlenmesini sağlar. Doğal olan normal doğum.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Hazırlayıp sunduğumuz Ekonomi Gündemi programı ile piyasaların ritmini yakala. Borsa, döviz, altın ve kripto paraların dinamik dünyasında doğru adımları atmak isteyenler için uzman analizler, stratejiler ve güncel piyasa yorumları bu programda. Trade Akademi'nin katkılarıyla hazırladığımız Ekonomi Gündemi programı ile Ali Yıldırım sizlere teknik analizin inceliklerini anlatıyor, yatırım fırsatlarını değerlendiriyor ve kazandıran ipuçlarını paylaşıyor. Ekonomi Gündemi her pazartesi saat on yedide Radyo Şirinler'de sizlerle. Trade Akademi'nin katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Ekonominin Gündemi programı başlıyor.
Herkese selamlar, sevgiler, sevgili Radyo Şirinler dinleyicileri. Trade Akademi'nin katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Ekonomi Gündemi yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Aslında az önce anonsta da e, duydunuz, saat on yedide bu yayınımızın olması gerekiyordu. Ama hocamızın biraz yoğunluğu var. <laughs> Yoğunluktan dolayı acaba olsam olmasa mı diye düşündük. Sonrasında dedik ki hocam dinleyicilerimiz sizi merak ediyorlar, bilgileri duymak istiyorlar diye yayınımızı biraz erken saate aldık. Sevgili Ali Yıldırım hocamla beraberiz. E, Borsa Teknik Analiz Uzmanı Ali Yıldırım hocamızla beraber ekonomide olan biten gelişmeleri, borsadaki gelişmeleri, son güncel şeyleri sizlere aktaracağız. Hocam öncelikle Öğretmenler Günü'nüzü kutlamak istiyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim Uğur Bey. Çok sağ olun, çok naziksiniz.
Ben teşekkür ederim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Gayet iyiyiz, gayet güzel gidiyor. Herhangi bir sorun yok çok şükür. İnşallah dinleyicilerimiz de, izleyicilerimiz de gayet iyilerdir.
Evet, dinleyicilerimize şunu söyleyelim. Hazır hocamızı bulduk. Borsada hisseyle alakalı belki birkaç yatırım yapmak isteyenler vardır. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii. Sorularınızı sıfır üç yüz kırk iki iki yüz otuz seksen beş doksan birden WhatsApp hattımızdan bizlere iletebilirsiniz. Ve aynı zamanda Radyo Şirinler'in an itibariyle Instagram, Facebook ve YouTube üzerinden canlı yayınları başladı. Bizlere oradan da sorularınızı iletebilirsiniz diyerekten. Hocam e, isterseniz hemen hızlı bir şekilde giriş yapalım. E, Türkiye'de dolar milyonerlerin sayısı arttı. yüzde sekiz oranında bir artış oldu. Bu konu hakkında ne demek istersiniz? Bu artışın sebebi sizce nedir? Bu artışın borsayla bir bağlantısı var mıdır? Böyle bir soruyla başlayalım isterseniz.
Ee, evet, aslında ara ara buna benzer veri akışları yayınlanıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ee, işte Türkiye'de milyoner sayısı artıyor ama dolar milyoner mi, o normal milyoner mi, onu bir, bir daha bakmak lazım. Çünkü T L üzerinden olduğunu zannediyorum ben. Ee, onu da şöyle söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz yakın zamanda enflasyondan dolayı e, ne yazık ki T L'nin değeri bayağı bir düştü. Düştüğünden dolayı da artık bir milyon eskiden çok kıymetli bir rakamken yani şu an bir milyon neredeyse hiç değeri kalmadı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla insanlar bir milyon T L'lik bir varlığa ulaştığında, hani bundan bırakın on yılı, beş yıl önce bile bir milyon T L'lik bir rakama ulaştığınızda bir ev satın alabiliyordunuz normal Türkiye'de herhangi bir şehirde, herhangi bir büyük şehirde e, diyebilirim ev satın alabiliyordunuz. Şimdi o bir milyona e, neredeyse bir milyon altındaki herhangi bir rakama bırakın evi, e, bir tane araba almanız, sıfır araba almanız mümkün olmuyor artık.
Evet.
Dolayısıyla burada e, milyoner sayısının artmış olması biraz da ne yazık ki e, paramızın değerinin düşmesiyle de doğru orantılı.
Hı hı.
E, yakın zamanda herhalde milyarlara bakacağız. Yani Türkiye'deki milyon sayısı, milyoner sayısı artık e, halkın taban kitlesi diyebileceğimiz o noktaya geldikten sonra işte zenginler için veya orta sınıfın üzerindeki insanlar için Türkiye'de milyarder sayısı eski bundan yirmi beş yıl öncesindeki kullandığımız cümlelere kadar gideceğiz gibi gözüküyor. Ee, tabii o günler e, inşallah daha uzak gelir ama e, ülkede böyle enflasyon artmaya devam ederse bunlar yaşanır.
Evet.
E, burada tabii borsanın bir payı var mı yok mu? E, şöyle söyleyebiliriz. Şimdi e, eskiden e, işte elli milyar veya altmış milyarlık bir hacimde biz diyorduk ki işte borsada çok güzel bir hacim var. Şu anda yüz milyarın üzerinde hacmi gördüğümüzde e, yani yüz milyarın üstündeki hacimler e, artık normal ve olağan geliyor. Acaba yüz elli milyarın üzerinde günlük hacim yapabilir miyiz e, derdine düşüyoruz. E, bunu da az önceki söylediğim e, cümlelerle doğru orantılı olarak enflasyondan kaynaklı artık rakamlar o kadar küçüldü ki e, ne yazık ki yani yüz, yüz milyar, yüz elli milyar bunlar dolar bazlı çok bir rakam etmiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da e, efendim e, Türkiye'deki milyoner sayısı da haliyle artmış olur. E, eğer sorduğunuz soru dolar milyar milyoner şeklindeyse o konuda çok bir bilgim yok.
Hı.
E, ama şöyle bir sorun var. Artık ülkemizde orta sınıf, orta kesim dediğimiz yavaş yavaş bitmeye başladı. Eğer orta kesim bitiyorsa, yani orta direk eskiden vardı Kemal Sunal filmi Orta Direk Şaban diye.
Evet, evet.
Eğer orta direk bitiyorsa e, ortaya çok zengin bir kesim ve çok fakir bir kesim çıkıyor. Bu da Afrika'daki bazı otokratik yönetimle yönetilen, monarşik yönetimle yönetilen ülkelere benzediğimiz anlamını çıkarır ki ben Türkiye'nin böyle bir şey olacağını çok zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani inşallah da gerçekleşmez. Çünkü orta sınıf önemli.
Hı hı.
Yani hem e, alt kesim için hem de üst kesim için e, bir e, sübvansiyon veya işte ne derler e, işte bir sünger görevi görüyor. Yani her iki grup içinde.
Piramit şekli vardı hocam sanki.
Evet, aynen öyle. Yani bir sünger görevi görür. Hem alt kesim için hem üst kesim için. Yani yukarıdan aşağı inişlerle aşağıdan yukarı çıkışlar arasında e, önemli bir katmandır aslında orta sınıf dediğimiz sınıf. E, eğer bu bitiyorsa e, ciddi manada sıkıntı var demektir.
Hı hı.
Çünkü demokratik ülkelerde olmazsa olmaz orta sınıftır. Yani ne çok zengin ne de çok fakir. Yani e, bir şekilde yaşayan ama e, kaliteli yaşayan, ortalama kalitede yaşayan insan grupları demek anlamına geliyor. Eğer ortalama kalitede yaşayan insan grupları artık yoksa bir ülkede, kalitesiz yaşayan bir grupla çok çok kaliteli yaşayan, lüks yaşayan bir grup ortaya çıkar ki e, bu da bin yedi yüz seksen dokuzda biliyorsunuz e, bir Fransız ihtilali gerçekleşmişti.
Hı hı. İdeal, evet.
E, öyle de bir sorunu karşımıza çıkarabilir. Bir Fransız ihtilali gibi e, bir sorunla karşılaşabiliriz. Yani öyle bir şey olmaz da hani laf lafı açtığı için söylemiş olalım bunu da.
Hı hı. Evet. Ya bu dediğiniz durumlar zaten hocam şu an Güney Amerika ülkelerinde çok fazlasıyla karşı karşıya geldiğimiz durumlar. Mesela Arjantin buna örnek olabilir, Brezilya buna örnek olabilir. Ya çok zengin var ya çok fakir var.
Evet.
Ee, sizin yine anlattıklarınızdan da yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Siz artık böyle gidersek milyoner kelimesinin artık çok ifade etmeyeceğini, milyarder ifadesini daha çok kullanabileceğimizi söylediniz. Altını çizerek bunu söylediniz.
Yani şu an birinin cebinde bir milyon lira varsa, T L bazlı cebinde derken yani varlığı varsa, eskiden bu zengindi, evet, bundan on yıl kadar önce, çok uzak değil bakın, zengindi ama şu an zengin değil. Yani herkesin neredeyse artık bir şekilde varlığı bir milyon liranın üzerinde. Çünkü arabalar bugün bir milyon, bir buçuk milyon, iki milyon, üç milyon değerinde tutuyor.
Hı hı.
Eskiden mesela üç yüz dört yüz bin liraya bir ev satın alabiliyordun üç artı bir.
Çok rahatlıkla.
Evet, şu anda e, normal bir ülkedeki herhangi bir şehirde e, dört milyondan, beş milyondan, altı milyondan başlıyor. Şimdi o zaman biz bunlara da milyoner mi diyeceğiz? Diyemiyoruz. Adam bir tane ev var diye milyoner mi oldu yani şimdi?
Evet.
Yani çok mu zengin oldu? Olmadı. İşte onun gibi ne yazık ki. Yani paranın değeriyle de doğru orantılı bu milyoner cümlesi.
Evet. Sizin bu dediklerinizden sonra ikinci soruma geçiyorum hocam. Şimdi Borsa İstanbul'da geçen hafta yayın yapamadığımız için konuşamadık. Ama bu son iki haftalık süreci nasıl anlatmak istersiniz? Borsa İstanbul'da son durum nedir? Ee, Borsa İstanbul'da on bin ile on bir bin arasında kaldı. Geçen hafta da on bin dokuz yüzü zorlamıştı hocam. Bu konu hakkında ne dersiniz?
Ya Borsa İstanbul'da bizim her yıl alışık olmuş, e, alışık olduğumuz bir yıl sonu rallisi vardır. Böyle bekleriz işte Kasım ayı itibariyle Aralık ayının ortasına kadar bir ralli yaşanır ve e, ciddi manada bir yükseliş olur.
Evet.
Hem hisse tarafında hem endeks tarafında. Fakat iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında bunu göremiyoruz. Yani yükselmeyen, bir türlü yükselemeyen bir borsa var. Yabancı yatırımcıyı çekemiyoruz. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Bunun tabii e, siyasal anlamda çok ciddi manada etkisi var alınan kararlar. Hukuki anlamda çok ciddi alınan kararlar var.
Hı hı.
Biliyorsunuz bazı şirketlere kayyum atandı, koca koca şirketler e, ve bu şirketlerin işte e, Kara para akladığı, yolsuzluk yaptığı, e, efendim bahis soruşturmasında ismi geçtiği, buna benzer şeyler var.
Evet.
Yine yakın zamanda biliyorsunuz e, spor camiasında bahis skandalıyla karşı karşıya kaldık. E, yine ülkede çeteleşme e, Türkiye'nin artık seksen bir iline yayılmaya başladı.
Hı hı.
Özellikle yeni nesil çeteleşme, on beş on altı yaşındaki genç çocukları e, kullanıp, yani henüz daha reşit olmamış, e, işte motosikletlerle işte bir yeri e, taratma veya işte silah kullanma şeklinde.
Evet.
Dolayısıyla bu tür hadiseler yabancı yatırımcıyı ürkütüyor. Yani para ürkektir, para kaçar. Para bu şekilde hareketleri sevmez, para sakinliği sever. E, yabancı yatırımcıyı siz çekemezseniz hisselerinizi de yukarı çekemezsiniz, yükseltemezsiniz. E, bir hacim oluşturamazsınız. Oluşturduğunuz hacim de daha çok böyle trade hacmi olur. Yani bir yüz elli milyar bir hacim yapıyor Borsa İstanbul.
Hı hı.
Ama bir bakıyorsunuz o yüz elli milyarın bir kısmıyla alınmış, bir kısmıyla satılmış. Yani toplamda bir para var ama bu para birinin cebinden öbürünün cebine, birinin cebinden çıkıp diğerinin cebine girmiş. Yani hisseyi yükseltebilecek, hissede kalabilecek bir organizasyona dönüşmemiş. E, son yıllarda bakıyoruz yine hisse senedinde kalma e, süresi e, on yedi güne düşmüş.
Hı hı.
Yani bir biri en iyi ihtimal almış olduğu bir hisse senedini en fazla on yedi gün tutuyor ortalamada baktığımız zaman. on yedi gün sonra satıyor, sabredemiyor.
Evet.
E, şimdi siz bir hisse senedini alıp on yedi gün sonra satıyorsanız, yani kısa vadeli plan yapıyorsanız bu hisse senedi tam böyle bir atak yapacakken tekrar aşağı gelir. Yani yeteri kadar yükselmez.
Hı hı.
Şimdi bazı dinleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Hocam bazı hisseler var. İşte son bir ayda şu kadar yükseldi. Ya orada da işte ne yazık ki yine yabancı yatırımcıyı e, kaçıran bir unsur var. O da manipülasyon. E, yine biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda borsada manipülasyon yapıldığı için yapıldığına dair e, işte istihbaratlar veya e, araştırmalar sonucunda iki tane büyük fon şirketine kayyum atandı.
Hı hı.
Birçok insana ceza verildi. Borsada manipülasyon yapılıyor diye. Ee, onun için biz bir türlü yukarı yönlü hareketlenmeleri göremiyoruz. Yani bu piyasa biraz daha bizim piyasamız gibi olmaya başladı. Yani trade piyasası bizim derken benim gibi işte profesyonel trade eden insanların piyasası gibi olmaya başladı. Yani hiç kimse şu noktaya gelmiyor.
Hı hı.
E, vallahi hocam bekledik işte yüzde on kar aldık, ondan sonra yüzde yirmi daha yükseldi. Olmuyor. yüzde on kar alan cebine koyuyor. Çünkü nasıl olsa biliyor ki iki hafta sonra o hisse tekrar kendisinin ilk aldığı bölgeye kadar yeniden düşüyor. Yani bir türlü hisseler yükselmiyor. Yani burada orta vade ve uzun vade işlem yapan, borsada hisse senedi piyasasında işlem yapanlar e, zamansal anlamda zarardalar. Çünkü e, fiyat e, diyelim ki dört T L bir hisse senedinin fiyatı e, dört T L kırk kuruşa geliyor. Güzel bir prim yapıyor veya beş T L'ye geliyor. Ondan sonra tekrar dört T L'ye geliyor. Ve yıl içerisinde bunu nereden baksanız en az yirmi defa tekrarlıyor. Belki otuz defa. Yani dört T L'den altı T L'ye çıkıyor. Sonra tekrar dört T L'ye geliyor. Sonra tekrar beş buçuğa çıkıyor.
Evet.
Sonra tekrar üç buçuk T L'ye geliyor. Yani bir hisse neden bunu yapar ki? İşte az önce saymış olduğum tüm unsurları üst üste ekleyin. Ortaya ne yazık ki e, çorba <laughs> yani sebze çorbası, karışık <laughs> sebze çorbası gibi bir şey çıkıyor. E, bu da ne oluyor?
Hı hı.
İşte hisse senetleri yükselmiyor.
E hocam biz orta uzun vade aldık, ne yapacağız?
As-
Hiçbir şey yapamayacaksın kardeşim. Kâr cebe yakışır diyeceksin bu piyasada. Alıp cebine koyacaksın. Peki yükselmeyecek mi? Tabii ki yükselecek. Ama e, bu e, siyasi e, hava, konjonktür devam ettiği sürece e, işte haber akışları, efendim dünyadaki gelişmeler ki özellikle yine e, az önce söylediğim gibi e, ülkemizdeki bazı e, kararlar e, devam ettiği sürece yabancı yatırımcı çok da gelip burada uzun vade kalmaz, parasını yatırmaz. Onu söylemiş olalım.
Siz aslında yabancı yatırımcının niçin gelmediğini hatır-, anlattınız. Ama bir, bir yandan da bunun tam tersini yaparsak yabancı yatırımcı nasıl gelir? Yabancı yatırımcı nasıl bu piyasaya dahil olur da açıklamış oldunuz.
Uğur Bey, yani oldu da yani bir ara biliyorsunuz ülkemizde bu Avrupa Birliği kriterleri başta olmak üzere demokratikleşme ile ilgili çok ciddi adımlar atıldı ve e, biz hacim rekorları kırdık. Şimdi bizim borsamızda e, yabancı takas oranı, yerli takas oranı diye bir e, istatistiksel bir çalışma veya işte istatistik bilgi var. E, bu yani on yıllarca şöyle gitti. E, Borsa İstanbul'un yatırımcısının yüzde altmış dördü altmış beşi yabancı, yani büyük yatırımcı. E, işte yüzde otuz ile otuz beş arasında da yerli yatırımcı. Yani biraz daha küçük yatırımcı ve domine ediyordu yabancı yatırımcıyı. Yani hisse senetlerini, piyasayı domine ediyordu ve güzel para kazanıyordu herkes.
Evet.
E, ama şimdi bakıyoruz yabancı takas oranına yüzde otuz dört, yüzde otuz beş seviyesinde. Yani neredeyse yarısı son beş altı yılda çıktı gitti.
Evet.
Yani yabancı yatırımcı durmuyor. Geliyor, karını alıyor, çıkıyor. Trade edip çıkıyor. Onun dışında e, bir şey yapmıyor. E, peki geçmişte neden bu insanlar buradaydı? Veya bu gruplar, bu tüzel kişilikler, bu fonlar, bu fon şirketleri neden buradaydı? İşte ülkede sen bir şeyleri güzel yaparsan, tutarsan yani e, tabii ki herkes gelir ama sen tutmazsan insanlar parasını neden riske atsınlar ki? Ben olsam ben de atmam.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi hocam iki bin yirmi altı yılına doğru gir-, gidiyoruz. Ee, iki bin yirmi dördün sonunda insanlar ne bekliyordu? iki bin yirmi beşte nasıl geçti? iki bin yirmi altıda nasıl olacak mesela? Sizin öngörüleriniz nedir?
Yani tabii borsa ve finans piyasası açısından bakacak olursak iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz sonunda, yani bu dönemlerde A B D seçimleri, şimdi dünyanın jandarması ve maestrosu artık ne derseniz lokomotifi bir şekilde dünyanın en büyük ekonomilerinden Amerika ve dünyanın her tarafında sözü geçen bir rezerv para birimine sahip dolar biliyorsunuz.
Hı hı.
Amerika'daki seçimlerde Trump bir önceki dönem kaybettiği Biden'ı bu defa Harris karşısındaydı biliyorsunuz ve kazandı. E, Trump şimdi biz e, enteresan bir e, duruma geldi dünya. Yani e, onun ağzından çıkan cümlelerle Bitcoin piyasası başta olmak üzere hisse senedi piyasası çok ciddi manada ya aşağı geliyor ya yukarı geliyor. Yani eskiden biz e, borsada belirsizliğe işlem yapardık.
Hı hı.
E, ve bu işimize gelirdi. Yani borsada belirsizliğe işlem yapmak küçük yatırımcıya para kazandırabilecek çok önemli bir unsur.
Evet.
Ama Trump'tan sonra biz öngörülemeyen bir belirsizliğe doğru gittik. Yani bir belirsizlik var yine evet ama öngörülemiyor. Yani bu belirsizlik bile öngörülemiyor. Şimdi biz eskiden öngörülebilir bir belirsizliğe sahipmişiz. Bunu Trump'tan sonra anladık. Yani o belirsizliği biz arar olduk şu anda. Şu an öyle bir belirsizlik var ki bu belirsizliğin şekli bile öngörülemiyor. Acaba ne olacak diye.
Evet.
Yani birçok trader pozisyonlarını, işte hafta sonu pozisyonlarını açık tutmamaya çalışıyor mümkün mertebe ki.
Kötü bir şey bu.
Yani hafta sonu her an her şey olabilir. Bir anda petrol yüzde on düşüyor, bir anda yüzde on çıkıyor. Altın yine mesela iki bin yirmi beş yılında e, sürekli tarihi zirvelerini yeniledi. Bitcoin hakeza öyle. Tabii yılın son dönemine doğru Bitcoin e, bütün kazançlarını verdi. Yani yıl başındaki bütün karlarını tekrardan verdi. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay e, çok ciddi sıkıntılı bir süreç yaşadı kripto para piyasası. E, bir nokta altı milyar e, dolar bir anda, e, özür dilerim, on dokuz milyar dolar bir anda e, buhar oldu, el değiştirdi.
Evet, evet.
bir nokta altı milyon insan da bu işte mağdur oldu. E, iki bin yirmi beş dolayısıyla çok çalkantılı, yani borsa ve finans piyasası açısından e, çok böyle öngörülemeyen belirsizliklerle dolu bir yıl oldu. Peki iki bin yirmi altı bundan farklı mı olacak? Hiç zannetmiyorum. Öngörülemeyen belirsizlik giderek artacak ve iki bin yirmi altı e, finansal piyasalar açısından daha da tedirgin olunabilecek bir yıl haline geliyor. E, ama sadece Borsa İstanbul ve hisse senedi piyasası açısından iki bin yirmi altı yılında e, biraz daha bu yıla nazaran e, umutluyum ve olumluyum diyebilirim. Yani iki bin yirmi altı yılının e, hisse senedi piyasası, Borsa İstanbul piyasası için e, önemli bir ve e, önemli ve boğa piyasasının olacağı bir yıl olduğunu düşünüyorum. Yani iki bin yirmi altı yılında biz çok rahat on beş bini belki yirmi bine kadar bir e, hedef görebiliriz kanaatini taşıyorum.
Peki hocam, şimdi siz iki bin yirmi altı yılı hakkında söylediniz, fikirlerinizi izah ettiniz. on beş bin ve yirmi bini görebileceğinizi, boğa piyasasının olacağını söylediniz. Ee, peki iki bin yirmi altı yılındaki bizim küçük yatırımcımız sizin de bu dediklerinizin üzerine neler yapmalı, nelere dikkat etmeli? Yatırım yaparken iki bin yirmi altıda hangi hususlara dikkat etmeli hocam?
Ya evvela biz piyasayı yönetemeyiz. Bakın e, yayının başından beri aslında söylediğimiz e, cümlelerin ana fikri şu. Piyasa o kadar değişken ki biz piyasayı yönetemeyiz. Bizim yönetebileceğimiz tek şey kendi paramız, kendi portföyümüz. Eğer kendi paranızı ve portföyünüzü yönetebilme becerisine sahipseniz e, her türlü borsadan para kazanırsınız. Yani her türlü kısa vadede de kazanırsınız, orta vadede, uzun vadede de. Burada yatırımcılar, özellikle küçük yatırımcının en çok dikkat etmesi gereken şey, sahip çıkması gereken en önemli şey parası. Benim biliyorsunuz Düzenli Kazanç diye bir kitabım var.
Evet.
Bu kitabımdaki makalelerden bir tanesinde borsada ilk hedef para kaybetmemektir diye bir makalem var benim orada, bir bölüm var. Orayı mutlaka kitabı elinde olanlar e, okusunlar veya olmayanlar da kitabı tedarik etsinler. Tüm e, kitapçılarda ve internet satış platformlarında var kitabımız. E, bunda reklamını ve tanıtımını yapmış olalım. E, orada şunu söylüyorum ben. E, borsada ilk hedef para kazanmak olmamalı. Yani önce savunmayı doğru yapmanız, doğru kurgulamanız gerekiyor.
Eğer para kaybetmemeyi beceriyorsanız borsada e, asıl o zaman kazanmaya başlıyorsunuz. Çünkü para kaybetmemeyi becermek size para kazanmayı getiriyor. Ama ilk hedef para kazanma olduğu zaman kaybettiğinizde bu defa daha fazla kazanma hırsıyla bürünüyor insan. Ve diyor ki ben bunu zaten kaybettim. E, bir öncekinde kazanamadığım şeyi bir daha riskimi arttırayım ve kazanmaya çalışayım. Ve belki de işte kendi riskini arttırırken kaldıraçlı piyasalar veya işte vadeli işlemler bunlara giriyor. Dolayısıyla daha böyle işin e, tabiri caizse kaybını arttırmış oluyor. Çünkü istatistik çalışmalar bize şunu gösteriyor ki bu piyasalarda özellikle e, profesyonel olmayan insanların yüzde doksan sekizi para kaybediyor. Onun için burada ilk etapta e, küçük yatırımcının yapması gereken şey e, parasını doğru yönetmesi.
Bence altını çizmemiz gereken bir şey söylediniz. Bir şeye girerken önce kaybetmemeyi öğren, sonra kazanmayı bir şekilde öğrenirsin diye borsada da bunlara küçük yatırımcıların dikkat etmesi gerektiğini söylediniz hocam. Çok önemli bir noktaydı. Bir kez daha üzerinden geçmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi hocam bizim bir de <laughs> altıncı tayfamız var.
Evet.
Ve bu altıncı tayfamız işte şöyle düşünüyorlar. Düğün sezonu geldiğinde altın fiyatları yükseliyor. Böyle bir inanç var. Ee, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi e, altın fiyatları uluslararası piyasalarda belirlenir. Arz talep dengesiyle ons altın fiyatının e, otuz bir on bölüyorsunuz çarpı dolar kuru gram altın fiyatı çıkıyor. Yani e, düğün sezonu başladığında işte normal sezona göre alınacak elli tane artı çeyrekten dolayı bir arz talep dengesi oluşmaz. Yani bunu halkımız böyle düşünüyorsa düşünmesin. Yani yazın altın artar. Neden? Çünkü düğünler artıyor. Allah Allah ya kardeşim, yani bu koskoca dünyadaki ons altın fiyatları senin etrafındaki kuzeninin, komşunun, oğlunun, kızının evlenmesiyle artacak bir fiyat değil ki. Ya bunun matematiksel bir karşılığı var. Yani bu sen Türkiye'de böyle olduğunu varsayıyorsun ama böyle bir şey yok. Yani sırf sen çeyrek altın alacaksın diye veya işte iki tane takı seti alacaklar diyerekten talep arttı Türkiye'de efendim hemen altın fiyatları yukarı çekilsin işte böyle bir şey yok. Yani uluslararası piyasalarda dönen bir sistem var. Ons altın fiyatı var ve bu ons altın fiyatının matematiksel karşılığıdır gram altın fiyatı. Yani ondan bağımsız hareket edemez. Yani matematiksel karşılığı diyoruz ya. Yani ons altın bölü otuz bir on çarpı dolar kuru. Yani dolar kuru bugün kırk iki T L. on T L'ye düşse dolar, T L karşısındaki fiyatı on T L olsa bugün gram altının fiyatı beş bin beş yüz değil de iki bin beş yüz T L olur. Şimdi bunu da Haziran'ın başında veya Temmuz'un başında olduğunu varsayalım. Yani olursa belki. Ee, o zaman şunu diyecek miyiz? Eyvah bu sene düğünler azaldı. E, e, talep yok. Ondan dolayı da gram altın düştü. Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar her yıl veya her yaz evleniyorlar. Yani talep ona göre değişmiyor. Dolayısıyla gram altının fiyatının da e, değişkeni az önce de ifade ettiğim gibi iki tane değişkeni var. Birbirine bağlı olacak şekilde ons altın ve dolar kuru.
Hı hı. Hocam valla çoğu insan şu an hayal kırıklığına uğramış olabilir. <laughs> Bu son dediğinizden sonra.
En azından doğruyu, doğruyu öğrenmiş oldular ya. Burada bir sorun yok yani.
Evet, evet, evet. O da önemli bir kriterdi, önemli bir husustu. Eee, sizin çok vaktinizin olmadığını biliyorum. Haftaya saat on yedide doya doya borsaya dair bilgilerimizi aktarmaya devam edelim hocam isterseniz.
İnşallah.
Eee, sizin son olarak ilave etmek istediğiniz bir şeyler var mı? Dinleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Tüm dinleyicilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün yirmi dört Kasım, başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizi, hepimiz eğitim tedrisatından geçtik o sıralardan. Ee, kendi öğretmenlerim başta olmak üzere yine tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Ama bizim ülkemizde öğretmenler hakiki ve gerçek değerini görmüyor. Ee, gerçek değerine ulaşan e, günleri yaşayalım öğretmenlerimizle birlikte. O saygınlığı hem öğretmenlerimiz kaybetmesin o saygınlığını, bu çok önemli. Bizim zamanımızda, yani bizim zamanımızda derken benim yaşım kırk iki, e, ilkokul, ortaokuldayken e, karşıdan biri geldiğinde bunun öğretmen olup olmadığı çok belliydi. Yani giyim tarzı, konuşması, üslubu, saçı, sakalı, sakalı demeyeyim sakalsızlığı diyeyim.
Evet.
Çünkü hiçbir öğretmen sakallı gezmezdi. Bıyıkları vardı belki erkek öğretmenler için ama sakallı gezmezdi. Kıyafeti hakeza öyle, takım elbisesi, kravatı. Ee, şimdi öğretmenlerimiz doğru, e, zamanımızda gerçekten maddi anlamda özellikle e, hak ettiği yerde değerde değiller ama bazı öğretmenlerimiz de o öğretmenlik mesleğini kaldıramıyor kanaatini taşıyorum. Karşıdan biri geliyor ama yani ne olduğu belli değil. Ben bilmem ne öğretmeniyim diyor, işte fen öğretmeniyim, fizik öğretmeniyim. Ama bakıyorsunuz yani giyim tarzına, konuşmasına, üslubuna, yani ben de bazı öğretmenlere bunu yakıştıramıyorum. Ha, benim burada söylememle düzelecek mi? Tabii ki düzelmeyecek. Ama e, bunlar düzelmeden de o düzelmiyor. E, buradan şu mantık çıkmasın. Yani biz düzelince bizim maaşlar düzelecek mi? Yok kardeşim. Ama en azından biz öğretmenler e, olarak, yani öğretmen arkadaşlarımız, e, öğreticiler olarak eğer kendimize bu noktada e, saygınlığımızı arttıracak şekil düzeni verir, verirsek birileri de bizim saygınlığımızı göreceği kanaatini taşıyorum. Burada tabii e, öğretmenler içerisinde küçük bir gruptan bahsettim. Kimse üzerine alıp da alınganlık yapmasın. Tekrar Öğretmenler Günü kutlu olsun herkesin.
Biz de sizin Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz hocam. Eee, emeğinize sağlık, sesinize sağlık.
Teşekkür.
Sevgili dostlar, Trade Akademi'nin katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Ekonomi Gündemi yayınımızın sonuna geldik. yirmi beş dakikalık bir yayın oldu ama anlamlı bir yayın oldu. Bolca önemli bilgiler aktardığımız bir yayın oldu. Haftaya pazartesi günü saat on yedide sevgili Ali Yıldırım hocamıza, Borsa Teknik Analiz uzmanı sevgili Ali Yıldırım hocamızla birlikte yeniden birlikte olacağız. O vakte kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Radyo Şirinler, Radyo Şirinler yüz bir nokta sıfır.
Reklam.